Profesör.
Alo?
Lucy.
Ha, bu o. Aa, merhaba. Paris'te misin?
Evet öyle.
Güzel, güzel, harika. Bak, şu anda artık otelde değilim. Üniversiteye gelmem gerekti. Vakanı görüşmek için birkaç meslektaşımı çağırdım. Alanlarında uzmandırlar ve son derece güvenilirler.
Sana güveniyorum.
Ha, teşekkür ederim. Bizimle üniversitede buluşabilir misin acaba? Ben tanıştığımıza memnun oldum.
Ben de.
Komiser Del Rio.
Memnun oldum. Seni meslektaşlarımla tanıştırayım. Bu Profesör Cartier, beyin cerrahı, Profesör...
Herkesi tanıyorum.
Ah, tabii. Beyler, bu Lucy, ilk kadın. Yani daha önce bahsettiğim gibi Bayan Lucy'nin beyninin bazı kısımları hala sebebini bilmediğim şekilde açılmış ve daha önce hiç bilinmeyen bölgelere erişim sağlayabiliyor. Yetenekleri arttı.
Bize bir örnek verebilir misin?
Kızın Gabriel 6 yaşında trafik kazasında öldü. Araba maviydi, deri koltuklu. Dikiz aynasında plastik bir kuş asılıydı.
형님, 병원에서 애들.
Buraya gelen adamlar var. Salonu emniyete alır mısın? Odaklanmam gerek.
Tabii.
서둘러. 잘 챙겨라. 서둘러. 야, 그것도 챙겨. 그것도 챙겨.
Bu kadar bilgiyi nasıl elde ettin?
Elektriksel dürtüler. Her bir hücre diğer hücreleri bilir ve konuşur. Saniyede binlerce veri paylaşırlar. Grup halindeki hücreler devasa bir komünikasyon ağı oluşturur. Böylece şekillere bürünürler. Hücreler birleşir, tek bir şekil olur. Bozulur, tekrar birleşir. Arada fark yoktur, hepsi aynıdır. İnsanlar kendilerini eşsiz görür. Tüm varlık teorisini eşsiz oluşlarına dayandırırlar. Temel ölçüleri birdir. Ama öyle değil. Yerleştirdiğimiz tüm sosyal sistemler taslak sayılır. 1 artı 1 eşittir 2, tüm öğrendiğimiz bu. Ama 1 artı 1 asla 2'ye eşit değildir. Aslında ne rakamlar ne de harfler vardır. Anlaşılır olması için varlığımızı insan ölçülerine göre kodladık. Sınırsız ölçümü unutmak için bizler kendimize ölçü sınırları koyduk.
Ama insanlar ölçü kavramına hakim değilse, dünya matematik kurallarına uymuyorsa neye uyuyor?
Yolda giden bir arabayı videoya çekin. Görüntüyü aşırı hızlı oynatırsanız araba kaybolur. Peki varlığını neyle kanıtlarız? Sadece zaman bize var olduğunu söyler. Zaman tek gerçek ölçü birimidir. Bize varlığın kanıtını sunar. Zaman olmadan var olamayız.
Zaman tektir.
샅샅이 뒤져서 그녀를 잡아라.
Onları daha fazla uzak tutamayız.
O zaman gitme vakti.